Mücadele ederken sayısız doğal afete maruz kalmıştır. Ancak afetlerle ilgili çalışmalar meydana geldikten sonra müdahale edilmesiyle sınırlı kalmış, halkımız afetleri kader olarak algılamıştır. Bugün yaşadığı acı tecrübelerden ders çıkaran, afet yönetimi sistemini değiştiren ve dönüştüren bir Türkiye var. Tarihiyle, kültürüyle, ekonomisiyle günden güne gelişen, büyüyen ve yükselen bir Türkiye. Refahı artan, vatandaşı ve kurumlarıyla ortak bir amaç uğruna çalışan, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına güçlü adımlarla yürüyen, hedeflerini yüksek tutan, geleceğini aydınlatan Türkiye. Ve kazanımlarını geleceğe taşımak için AFAD'la afetlere hazır Türkiye. Dünyanın yükselen değeri ve bölgesinin önemli aktörlerinden olan ülkemiz, yaşadığı afetlerden edindiği tecrübeyle afet yönetimi ve afet